Evet, ben şu anda İngiltere'de torunlarımın yanına geldim. Ee, çünkü bana söylemişlerdi ev yapımı, pamuk şeker yapalım babaannem gelirse diye. Kızım eline şimdilik almış. Nedir elindeki aşkım?
Çilekli şeker.
Çilekli şeker. Tamam. Şimdi biz bunun pamuklu şekere nasıl dönüştüğünü hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz kızım?
Beş dakika bekliyoruz ve düğmeye basıyor.
Ha, düğmeye basıyoruz. Yani makinenin ısınması için mi?
Evet.
Ondan sonra ne yapacağız?
Ne koyacağız?
Bir tane çilekli şekerimiz.
Çilekli şekerimizi mi koyacağız?
Evet.
Haydi bakalım. Hep birlikte bakıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi şu anda ısınıyor. beş dakika ısınmasını bekleyelim. Bekleyelim mi Defneciğim? Bekleyelim. Aşkım benim. Şimdi ne yapıyoruz?
Çilekli şekeri içine koyuyoruz bir kaşık.
Nereye koyacağız?
En ortaya değil mi? En ortaya dökeceğiz.
Oo.
Wow.
Aa, ne oldu? Kayboldu.
Çok hızlı dönüyor değil mi Defneciğim? Dur, no.
Hmm, dur bakalım, merak ettik.
Şimdi birazdan.
Çünkü dört gözle beni beklediler. Bu makinayı almış denemişler. Babaanne geldiğinde sana da yapacağız demişlerdi. Sabırsızlıkla benim elimi tutup getirip bunu gösterdiler. Ben de sizlerle paylaşmak istedim sevgili takipçilerim. Bakalım neler olacak. Şimdi aa, pamuğu görüyoruz. İlginç. Muhteşem. Doluyor. Hmm.
Dönüyor ve dönüyor soslu.
Ve çoğalacak değil mi bu bir kaşık?
Evet.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Merakla bekliyorum. İlk pamuk şekeri ben yiyeceğim. Oldu mu Defneciğim?
Hayır.
Kim yesin?
Ben.
Sen yiyeceksin. Tamam. O zaman ikinci. Aa, kocaman oldu vallahi. Süper.
Evet.
Çünkü daha da bitmedi.
Daha büyüyecek mi?
Evet.
Şeker bitmedi sanırım daha.
Daha pembe görebilirim.
Hmm.
Evet. İstersek normal beyaz toz şekerle de yapabiliriz ama bu çilek aromalı. Çok lezzetli oluyor.
Hmm.
Çocuklarımız dışarıdaki aldığın
Almaktansa
Ve tadısı da
aynısını,
kendimiz, evet.
çiçek.
evet, aynısını evde
Çilek.
Çilekli tadı da çok güzel.
yapmış oluyorlar.
Bakıyoruz. Dolanıyor her tarafa.
Evet.
Ne kadar değişik bir şey. Evet, merak ederdim nasıl yapıyorlar diye. Hmm.
Of. Önce bitti.
Herhalde bitti mi şimdik acaba?
Evet, çok az kaldı. Bakın halen buradan görebilirsiniz.
Hmm, devam ediyor. Gördüğünüz gibi muhteşem.
Halen geliyor ağları.
Önce bitti.
Evet, şu an
Hmm,
Bitti.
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 Evet.
Ne oldu? Hazır oldu mu pamuk şekerin? Ay çok güzel. Şöyle bir tane ucundan alıp ağzıma koyabilirim. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu videomu Defne bize tarif edip gösterdi. Biz de mutlu bir şekilde videomuzu tamamlamış olduk. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum.